Sel nedir, acı sel nedir desem sen hangi dili konuşuyorsun dersin. Ya sizin savunduğunuz İslam dinini anlatıyorum, bir de ehli küfrün yolunu anlatıyorum. Acı sel canın candan bağı. Ya öyle bir şey var mı demeyin. Önce bir dinleyin. Acı selde insanların dünyadayken birbirini kaybedip de cehennemin en alt tabakasına gittiği yer. Bu şu an acı selden çekim alıyorum. Neden? Biz Müslümanlar olarak bizim zamanda zenginlik, maddi, manevi nerelere kredi verdiyse kötüye kullandılar. İnsan olsalardı karşılıklı maddi, manevi güçlenecektik. Bunlar o verilen kredileri kötüye kullandı hepsi ve maddi, manevi hep birlikte iflas ettik. Bundan sonra hep birlikte bir şeyler yapabilirsek umut var. Yapamazsak hiçbir umut yok. Haksel'den size bir şey anlatayım. Adıyaman'ın Kahta yolu üzerinde 120 sahabe geliyor ve o esnada cenk yapıyorlar. İçinde Peygamber Efendimiz Aleyhisselam iki tane sancaktarı da var. Mahmud Hassari, Abzeri Gaffari radıyallahu anh. Bunlar dara düşüyorlar ve ya Ali yetiş diyorlar. Bak Haksel'den manevi olarak güçlü paraları var, manevi paraları. Yayın kesilmiyor ve Hazreti Ali geldiğinde işte oradan çıkıyor. Geldiği zaman orada bir kadın diyor ya bu Müslümanlar nasıl insanlar diyor. Mahmud-i Hassari ile Abzari Gaffari kellelerini kesmişler diyor, koltuğun altına katmış. 2 gündür cenk yapıyor diyor. Mübareğin biri kadının <laughs> nazarında orada, diğeri de öbür tarafta devriliyor ve Hazreti Ali geliyor. 120 sahabeyi şehit edildiğini görünce dayanamıyor. Ya Rabbim bu kafirlerin kanından yüzerek çıkacağım diyor ve cengiye başlıyor. Yağmur yağıyor, yüzerek çıkıyor. Orada kan tarlası var. Mahmud-u Hassari'nin, Abzeri Gaffari radıyallahu anh'ın türbesi de orada. Bak Haksel. Haksel canın candan bağı. Acısel de bağ kesiliyor. Kimse kimseyi göremiyor. Karanlığın içinde kedinin fareyle oyun oynadığı gibi sizden oyun oynuyorlar ve aklınızı kumanda ediyorlar. Aç ve susuzluğunuzdan istifade ediyor. Şu an acısel. Bu acısel ödedikçe bedel ödüyoruz, para ödüyoruz. Haksel'i kullandıkça da para kazanıyoruz. Haksel Allah rızası için yapılan hizmetlerde kazanılan bir manevi paradır. Bunda da yok yok. Manevi olarak çok zengindik ve bu zenginliği ne yazık ki kullandığımız insanlar art niyetli olup kötüye kullanınca bize de kendilerine de bedel ödettirdiler. Hep birlikte iflas ettik. Bundan sonra bu paylaşımları yapmamın nedeni, anlatmamın nedeni Bundan sonra hepimiz zerre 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 herkes kendince bir şeyler yapıp bütünleşeceğiz. Bütünleşen toplum ve cemiyetlerin sahibi Cenab-ı Allah'tır. Gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıkacağız. Acı seli anladınız, hak seli de anladınız. Hak selden para bitince yayın biter. Canın candan bağı olmaz. Ve karanlığın içinde yok olmaya başlarız. Ebediyen yokluğa gideriz. Haksel'de Allah rızası için hizmet yaptığın zaman manevi bir paran oluyor. Bizim manevi zenginliğin bütününü hayat taşıyan kabloyu bağlamaya kullanıyorduk ve verilen krediler kötüye kullanılınca dönüş yapmadı, yapmadı, yapmadı. Bugün hepimiz maddi, manevi bittik. Acı sel, canın candan bağı yok. Herkes aç, susuz. Şimdi işlemiş olduğumuz günahlar candan sevip sevilmemize engel oluyor. Cenab-ı Allah bizi tek bir nefisten, tek bir candan yarattıysa bu görüşler ve dünya, mal, mülk bunlar araya giren, işlenmiş olan günahlardan dolayı araya giriyor ve candan sevip sevilemiyoruz. Cenab-ı Allah insanoğluna vermiş olduğu en büyük cezayı çekiyoruz. Haberimiz bile yok. Candan sevip sevilmeyene kadar insan nefsi mütmain olmuyor. Aç, susuz, aynı vahşi yaratıklar gibi birbirlerini yok ediyor. Bu durumu bilerek yapanlar ise sizin kanınızdan, canınızdan rant sağlıyorlar. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet var.